Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda bayram akşamlarında okunacak muhteşem bir zikir var. Bunu seslendireceğiz. Bu zikre devam edelim inşallah. Bu videomuzda da yetmiş tekrarını okuyacağım. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru, sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru, sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru, sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru, sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı!
Ey celal ve kerem sahibi, beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru.
Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum. Ya Bedi'as semavati vel ard. Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum. Ya Bedi'as semavati vel ard. Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum. Ya Bedi'as semavati vel ard. Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum. Ya Bedi'as semavati vel ard. Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum. Ya Bedi'as semavati vel ard. Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum. Ya Bedi'as semavati vel ard. Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı!
Ey celal ve kerem sahibi, beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı!
Ey celal ve kerem sahibi, beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Hay ve Kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram. Ey hay ve kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum ya Bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram. Ey hay ve kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum ya Bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram. Ey hay ve kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum ya Bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram. Ey hay ve kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum ya Bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram. Ey hay ve kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum ya Bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram. Ey hay ve kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum Ya bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram. Ey hay ve kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum ya bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram. Ey hay ve kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum ya bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram. Ey hay ve kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum ya bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram. Ey hay ve kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum ya bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram. Ey hay ve kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Kayyum ya bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram. Ey hay ve kayyum olan Rabbimiz! Ey semavat ve arzın başlangıcı! Ey celal ve kerem sahibi! Beni sen koru. Sen istikamette daim eyle.